Oldu. Bir sürü sıkıntı yaratı, yaratın. Ondan sonra da kuryeler çok kazanıyor. Ya bir git ya. Ya bir gidin ya. İşiniz gücünüz mü bitti ya? Ya gereksiz gereksiz kendinize dedikodu mevzusu aramayın. Bu fuar organizasyoncuları, fuar organizatörleri, kimse, buraya yer kiralayan kimse, ya iki yüz lira nedir ya? iki yüz lira nedir ya? Peşindesiniz. Amacınız nedir? Ben onu anlamadım ki ya. Ya amaç mutlu olmak, mutlu mutlu. Bu hırsınız nedir ya? Ya vazgeçin şu işten, vazgeçin şu hırstan. Ya öleceğiz, hepimiz öleceğiz. Herkese selam dostlar. Uzun zamandır video çekemiyorduk. Bugün yine bir video çekelim dedik. Tabi trafiğin ortasından, akşam trafiği Sultanahmet. Şöyle size bir tarihi esinti yaşatmak istedim. Birkaç konu var aklımda arkadaşlar. Gündeme getirilip insanların sanki haksız kazanç elde ettiği yönünde çok fazla bir eleştiri var. Yani işi olan olmayan herkes bu konuda yorum yapıyor. Konumuz kuryeler ve kuryelerin kazançlarının çok fazla gereksiz çevre tarafından habire kuryeler onu kazandı, kuryeler bunu kazandı, kuryeler şöyle kazandı. Ya arkadaş, işiniz gücünüz mü bitti? İşiniz gücünüz mü bitti ya? İnsanlar üniversite mezunları, ondan sonra yetişmiş kalifiye elemanlar, işsizlikten insanlar gitmişler, kendilerine bir yol çizmişler. Geçim kaynağı sağlamaya çalışıyorlar, geçinmeye çalışıyorlar. Bu trafikte vay efendim kuryeler ayda elli bin lira mı kazanıyor, yüz bin lira mı kazanıyor, iki yüz bin lira mı kazanıyor, kuryeler şöyle, kuryeler böyle. Ya siz neyin peşindesiniz? Neyin peşindesiniz arkadaş? Ya bir motora biniyorsunuz, tamam mı, İstanbul'da bir yerden bir yere gidiyorsunuz. Of puf, öldüm, geberdim. Şöyle oldu, böyle oldu. Vay efendim çok trafik var. Ya adamlar yirmi dört saat senin pizzanı getirmeye uğraşıyor. Vay efendim. Yok geç kaldı pizza. Yok öyle oldu, böyle oldu. Bir sürü sıkıntı yaratı, yaratın. Ondan sonra da kuryeler çok kazanıyor. Ya bir git ya.
Ya bir gidin ya. İşiniz gücünüz mü bitti ya? Ya gereksiz gereksiz kendinize dedikodu mevzusu aramayın. Adamlar zaten Trendyol'la uğraşıyor. Yemek sepetiyle uğraşıyor. Gereksiz gereksiz bir sürü firmanın bir sürü saçma salak iç, işleriyle uğraşıyor. Müşterinin derdiyle uğraşıyor. Bir de dedikoduyla uğraşıyor. Ya bir gidin ya. Ya bir gidin, saçma sapan işlerle insanları yormayın ya. Destek olun, destek. Destek olun, destek. Herkesin vallahi her konuda fikri var. Herkes her konuda fikir sahibi. Herkes her konuda yorum yapıyor. Bir kuryeler kaldı. Vallahi bir kuryeler kaldı. Toplum üçkağıtçı olmuş, dalavereci olmuş, dolandırıcı olmuş. Onları unuttunuz, bitti. Bir tek kuryeler kaldı, öyle mi? Ya bırakın ya. Şu dakikada bir kuryeler çok kazanıyor. Kuryeler çok öyle yapıyor, böyle yapıyor. Hakkını savunacaksan, hakkını savunacağın bir işi yapacaksan tamam eyvallah, konuş. Ama yoksa öyle bir toto, boş boş konuşma. Boş boş dakikada bir kuryeleri mevzu haline getirmeyin. Bu bir. İkinci derdim de arkadaşlar, yani bu aralar aşırı derecede kafaya taktığım için söylüyorum ya, fuar var bu ay. Yani herkes de takip ediyordur. yirmi, yirmi bir, yirmi iki Mart. Ya arkadaşlar, bu fuar organizasyoncuları, fuar organizatörleri, kimse, buraya yer kiralayan kimse, ya iki yüz lira nedir ya? iki yüz lira nedir ya? Ya fuara Honda katılmıyor, Yamaha katılmıyor, Ducati katılmıyor. üç beş tane Çinli motor, motosiklet firması katılacak. Tamam mı? Ya bari bırakın üç beş tane de bizim parça satan aksesuarcı, işte motor parçası satan abilerimiz katılacak. E zaten katılım yok. Yani fuarda olacak firma sayısı doğru düzgün yok. E gelen katılımcılardan da iki yüz lira, vay efendim bilmem kaç lira. Ya adam gibi rakam yapın şunu ya. Ya kardeşim, bırakın insanlar görsün. Zaten sektör ne halde? Her yer bitik. Bırakın insanlar gitsin, bırakın insanlar faydalansın, görsün.
iki yüz lira nedir ya? Yap elli lira, altmış lira, yetmiş lira, seksen lira. İnsanlar toplansınlar. dört kişi, beş kişi, altı kişi gelsinler beraber. Arkadaş grupları, motorcu grupları birlikte. Vay T-Max. Çok iyi yapmışsın lan. O nasıl bir ses? Şöyle T-Max'ın yanına bir gidelim. Ya iki yüz lira nedir arkadaş ya? Ya iki yüz lira nedir? Ya yapın elli lira, altmış lira. Ya insanlar kendine doğru düzgün kıyafet bulamıyor. Doğru düzgün kas, kask alamıyor. Her yerinden kısıyor. Bilmem ne yapıyor. Motor almaya çalışıyor. Motor fiyatları uçmuş gitmiş. Sektör bitmiş. E bir de bunun en büyük tanıtım tarafında olan fuar. E iki yüz lira. Ya bırakın bu işleri ya. Vallahi bırakın bu işleri ya. Bu organizatörler, bu düzenleyiciler, kimse, kim yapıyorsa bu işi. Tamam eyvallah anladık. Şeyler çok pahalı. Standlar. Duyduk. beş yüz bin lira, bir milyon arası değişiyormuş. Tamam eyvallah pahalı anlaşıldı. Oradan alıyorsunuz zaten parayı. Zaten oradan aldınız parayı. E bırakın katılımcılar da e biraz ucuza girsinler ya. İnsanlar gelsin. İnsanlar toplu halde gelsin. E bir oraya da gelmeyle bitmiyor ki. İçeri girecek, içeride yiyecek, içecek. İçeriyle gelecek, çocuğuyla gelecek. E bir sürü masraf. E daha bir, bir, bir bari bunu uygun yap ya. Bu nedir arkadaş ya? Herkes herkesi dolandırmanın peşinde ya. Ya Rabbim ya. Kuryelerin kazancı şöyleymiş, kuryelerin kazancı böyleymiş. Niye dile getirip duruyorsunuz sürekli? Ya kazanmıyorlar, kazanmıyorlar. Arkadaş ben biliyorum da kazanmıyorlar. Kazanmıyorlar. Yüzlerce kurye arkadaş var ya. Kazanmıyorlar ya. Ya zaten kurye firmaları en başta Yemek Sepeti ayrımcılığın kralını yapıyor. Kazanmıyor. Yani tanıdığım bir sürü kurye arkadaş var ya. Ya biz sadece sabah işe gidiyoruz, akşam geliyoruz. Bak şu trafiğe. Görüyor musunuz? Görüyorsunuz değil mi? Benim bütün videolarıma bakın İstanbul trafiğine. Adamlar bu trafikte bir de senin gereksiz paketini taşıyor. Ondan sonra dönüp diyor ki kuryeler çok kazanıyor. Kuryeler bu kadar hak ediyor mu? Öyle yapıyor mu? Böyle yapıyor mu? Ben şöyle bir kenar atamadım kendimi ya. Neyse şuradan bir git. Bir takipçim geldi yanıma arkadaşlar. İş yerime. Şimdi ismini vermeyeyim. Kendisinden izin almadım çünkü.
Motor almış o da. Aynı bizimkinden Downtown Node ekran. Ben de yanıma geldi işte kapalı çarşının oraya. Beraber çıktık motorunu. İlla abi sen de bir bak sür nasıl diye falan. Motorunu ben de bir test ettim, sürdüm. Beraber bir sürüş gerçekleştirdik. Çok memnun oldum kendisiyle tanıştığıma da çok memnun oldum. Çok teşekkür ediyorum. O test sürdüğüm videoyu da küçük bir paylaşım yaparım. Yine internetten bana ulaşan diğer takipçi arkadaşlara da çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Yani amacım böyle bir aile kurmaktı, dertleşmek, sorunlarımızı dile getirmekti. Her zaman dediğim gibi hani siz bana ulaştıkça dertlerimiz neyse birlikte, hep birlikte söyleyerek dertlerimizi paylaşalım, dile getirelim, her şeyi anlatalım. Kurye kardeşlerimiz, kurye kardeşlerimizin sorunları bizim sorunumuz. Yani adamların gerçekten hiçbir hakkı yok. Ya bir de hiçbir hakkı olmayan bir kesimin üzerine bu kadar çok gidilmesi, bu kadar çok dile getirilmesi gerçekten canımı sıktı. Ondan dolayı ben de üç beş kelime etmek istedim. Ha, birilerine kırdıysak affola. Ama cidden bu mevzuyu artık burada kapatın arkadaşlar. Ha, adamların hakkı ile ilgili bir arayış içerisinde, içerisindeyseniz konuşamadım. E tamam, o zaman hep birlikte bir şeyler yapalım. Yapalım bir sosyal sorumluluk projesi. Hep birlikte en başta yürüyelim. Eyvallah, ama bunu bir menfaat uğruna, çıkar uğruna yapanlara laflarım onlaraydı. Ondan dolayı iki üç kelime etmek istedim arkadaşlar. Şey çok hoşuma gidiyor ya. D X beş yüz yirmi beş Watch. Çok hoşuma gidiyor ya bu aralar. G S'e benzetmişler biraz. Çok hoşuma gidiyor. Motor da şehir içine çok zor. Yani trafikte ben aşırı derecede rahatlığa alıştım. Bu yoğunluğa göre çok rahat gidiyorum, geliyorum. Sinyal. Sinyal yok mu? Sinyal. Sinyal, sinyal. Sinyal. Ha, bak o sinyal var ya, o sinyali önce vereceksin, önce. Önce vereceksin. Hof dört yüz elli bir. Önce vereceksin ki biz de görüp sana girmeyeceğiz. Allah Allah. Sonra vay efendim motorcular sinirleniyor.
Yani orada genç bir arkadaşımız olsa, heyecanlı biri dalsa, ha gitti işte. Kameramız çekiyor. Evet. Start verildi ve koşu başladı. İç kulvardan bir numaralı Bora atak yapıyor. Hemen arkasında dört boy geride Şah Batur. Şah Batur'un arkasında altı boy geride Yavuz Han. Yavuz Han'ın arkasında dört numaralı Caş. Yarışın altı yüz metre start yerine doğru gidiliyor. Bunlar da böyle arkadaşlar. Forza. Bu da Forzacı kardeş. Merhaba Forzacı kardeş. Aha. Şöyle geçeyim mi ben? Eyvallah. Şöyle geçeyim. Şöyle geçeyim. Eyvallah. Arkada yanmıyor. Dörtlüler. Römorkun arkasında dörtlüler yanmıyor. Çok iyi oldu. Ne yapıyorsun ya? Bu nasıl bir geliş tarzıdır arkadaş? Arkadaşlar kafamı kurcalayan bir mevzu daha var. Ya bu B ehliyetle yüz yirmi beş C C sürme mevzusu nedir ya? A- açık açık yani artık bana ne diyeceklerse desinler, ne söyleyeceklerse. Ya ağam bizimle dalga mı geçirsin? Ya devlet bizle dalga geçiyor. Ya açıkçası ya bu gerçekten bu. Bak gerçekten bu yani devlet insanla dalga geçmez ama bu yüz yirmi beş C C yasası ya insanlar niye gitsin alsın ki onu? Yani B ehliyetini yüz yirmi beş C C kullanabilmek için o kadar şeye girsin. E gider daha adam A iki alır. Ya da A alır yani. Kursa gidecek, öyle yapacak, böyle. Ya şimdi açıkçası işin başındaki olay zaten tam bir saçmalık. Ya B ehliyet şimdi A kişisi diyorum araba kullanmasını bilmiyor da. Bak Türkiye'de yüzde seksen arabasını kul-, araba kullanmasını bilmeyen adamların ehliyeti var cebinde bak. Hayatında direksiyona oturmamış bir sürü insan ben size sayabilirim ki ehliyeti var bu insanlar. Şimdi bu adam daha araba sürmesini bilmiyor arkadaş. Yani bu adam araba süremiyor. Şimdi araba sürmesini bilmeyen, araba ehliyetini daha hiç hayatında kullanmamış bir adam kalkacak gidecek yüz yirmi beş C C motor sürecek. Bunun vebali kimde olur? Yani bunun vebali acaba kimde? Yani şimdi bakıyorum bizim arkadaşlar da bu fenomen arkadaşlar da böyle usul ufak ufak böyle söylemiyor. Ya bu saçmalık saçmalık arkadaş, birilerine birileri bunu ya bunu ben son noktayım. Zurnanın son deliğiyim. Ben bunu düşünebiliyorsam koca devletin makamlarında birileri söylemiyor mu? Bakana, başbakana, cumhurbaşkanına, ne bileyim müsteşara, genel müdürle. Ulan siz ne yapıyorsunuz? Bu saçmalık saçmalık. Lav. Saçmalamayın. Demiyor mu kimse bunlara?
Ya bunlara kimse bir şey söylemiyor mu arkadaş? Ben onu anlamadım. Yani bu saçmalık saçmalık. Bak öyle ben öyle muhalif muhalif cart curt, ben o işlerden anlamam. Benim o işlerde de tarağım olmaz. Böyle muhalefet olsun diye falan da bir şey yaptım yok. Yani o tarz bir şey de yapmam. Ama bu bir saçmalık. Bir saçmalık ve ehliyetle insanların motosiklet kullanması büyük bir saçmalık. Bu bir. İkincisi, bu zaten kullanamıyor ki. Yani bu çıkardığınız kanun A iki ehliyet alma yasası. Bir adam ehliyet almak istiyorsa bunlar olması şart. Hani sizin çıkaracağınız yasanın ne olduğunu farkında mısınız? Çıkaraca, çıkardığınız o bu kanunun, eski sistemin farkında mısınız? A iki ehliyet alması gereken adamlar da bunlara bunu alıyor. Aynı şeyler yani, ufak tefek farklılıklar yapmışsınız ama adam gider daha A iki ehliyet alır. Ne, niye uğraştın ki B ehliyetine yüz yirmi beş cc işletmek için bu, bu tarz saçmalıklarla? E daha ben o ödediğim paraların paradan biraz daha fazla öderim. A ehliyet alırım, A iki ehliyet alırım. Siz neyin peşindesiniz ya? Ya zorlaştırın, zorlaştırın. Zorlaştırın, ehliyet almayı zorlaştırın, araç kullanmayı zorlaştırın. Motor kullanmayı, araba kullanmayı, sınavları, ehliyet sınavlarını zorlaştırın arkadaş, zorlaştırın diyoruz. Dilimizde tüy bitti. Yani yolda yürümesini bilmeyen adamların hepsinde ehliyet var. Ehliyet sınavlarına bir gelin bakın. Sınavdan geçenlerin yüzde doksanı arabayı düz direksiyonu tutamıyor. Ya siz neyin peşindesiniz arkadaşlar ya? Ya direksiyonu düz tutamayan adamlara ehliyet veriliyor. Ya bir bunları bir, bir kontrol edin. Bu, bu, böyle bir şey olamaz. Yani belirli bir kuralın içerisinde yok efendim şurayı dön, şuraya park et, ezbere yapılan işlemler. Hep ezber, ezber, ezber. Ee, ee, ya böyle böyle olmaz. Böyle bizim her şeyimiz böyle ya. Adam kurye. Bak, bak. Kuryeler nasıl para kazanıyor görüyorsunuz mu? Şimdi bu trafikte kim bilir kimin pizzasını yetiştiriyor. Pizza bekleyen. beş gün sonra, on gün sonra çıkar dersin ki vay efendim kuryeler çok para kazanıyor. Ya çekin elinizi ya emekçiden, işçiden. Ondan bundan çekin elinizi ya. Vallahi çekin elinizi ya.
Emekçiden, işçiden elinizi çekin arkadaşlar. Sömürmüşler, her şeyimizi yemişler, bitirmişler. Herkes dümdüz, düz akıl hayatına devam ediyor. Ondan sonra bunlar da düşmüşler emekçinin peşine, işçi, işçinin peşine, gereksiz gereksiz işler, açılışlar, onlar, bunlar, ben şunu yaptımlar, ben bırak ya, bırak ya. Herkes sanal, yapay, yapay bir düzen, yapay bir düzenin içinde devam ediyor. Onu bunu yapana kadar ey işçi hakkını, emeğini sömürenler desenize, işçinin hakkını versenize desenize, emekli kesim desenize, biz çektik işçiler çekmesin desenize. Herkes kendini düşünüyor. Herkes kendine Müslüman. Gidiyor adam onu yaptırıyor, bunu yaptırıyor. Ya işçinin hakkını veriyor, hakkını. Asgari ücretmiş, oymuş, buymuş. Yok asgari ücret çokmuş. Yok o öyleymiş, yok bu böyleymiş. Ya bırakın arkadaşlar ya. Bırak. Ülke gerçekten yani vatandaş olarak da bizler de, vatandaşlar da herkes zıvanadan çıkmış durumdayız. Hepimiz zıvanadan çıkmış durumdayız. Herkes herkese saldırıyor. Biz ne yapıyoruz ya? Ya niye asıl amacımızı unutuyoruz ya? Ya arkadaşlar asıl amacımız mutlu yaşamak değil mi ya? Sen şucusun, sen şucusun, sen bucusun. Sen şöylesin, ben böyleyim. Sen şöyle giydin, sen şunu yaptın. Ben bunu yaptım. Neyin peşindesiniz ya? Amacınız nedir ya? Sevdiğiniz şeyleri yapın, sevdiğiniz işleri yapın. Bir şey yanlışsa yapay olmayın. Ya, birileri için değil, kendiniz için yaşayın. Mutlu olun, mutlu görünün. Ailenizi mutlu edin. Gülün ya, gülün ya. Gülün ya. Gülün biraz, gülün. Bakın gülün, herkes gülecek ya. Ya neyin peşindesiniz? Amacınız nedir? Ben onu anlamadım ki ya. Ya amaç mutlu olmak, mutlu mutlu. Bu hırsınız nedir ya? Ya vazgeçin şu işten, vazgeçin şu hırstan. Ya öleceğiz, hepimiz öleceğiz. Ne oldu? Ne oldu senin o yaptığın atraksiyonlar, dalavereler, üç kağıtlar ne oldu? Öldün, geberdin, girdin toprağın altına. E ne oldu, ne geçti eline? Niye mutlu olmadın? Niye huzurlu olmadın? Niye eğlenmedin? Niye işçinin hakkını vermedin? Niye çalıştırdığın hakkını vermedin? Niye çelin çocuğun hakkını vermedin? Niye aileni mutlu etmedin? Niye kocanı mutlu etmedin? Niye babanı mutlu etmedin?
Nedir ya? Salın, salın, salın ya, bir deyin ya, bir git deyin ya. Ya bir git deyin ya. Bir git, bir git, bir git deyin ya. Herkeste bir hırs, herkeste bir bir kelime söylüyorsun, sen ocusun, bir kelime söylüyorsun, sen bucusun, sen muhalifsin, sen yandaşsın, sen Müslümansın, sen kafirsin. Ya bırakın bu etiketleri ya, bırakın ya, insanız ya, insanız, insan, insan, insan. Şu farklılıklardan vazgeçin ya. Vazgeçin arkadaş ya. Vazgeçin şu düşmanlıklardan, şu vahşetten, kinden, nefretten, acıdan, dalavereden, üçkağıttan vazgeçin. Anlamadım gitti arkadaş. Dostlar, bugün de geldik bizim mekanımıza. Başınızı ağrıttım. Sizinle böyle bir dertleşmek istedim. Sağlıcakla kalın. İzledi, izlediğiniz için teşekkür ederim. İzlediğiniz için çok sağ olun. Allah'a emanet olun. Güzel, kazasız belasız sürüşler.